Vuruyor ve gol oluyor değerli futbol severler.
Bağır gol gol diye bağır. Bağırsana gol diye.
Balıkçı.
Bağır Ali Özdemir gol.
Arkadaşlar emniyet istiyorum buraya.
Ali Özdemir gol diye bağır.
Buraya, buraya emniyet, buraya polis, buraya polis alabilir miyim?
Bağır Ali Özdemir gol diye. Ali Özdemir diye gol diye bağır. Bağır. Bağır Ali Özdemir gol diye oraya.
Arkadaşım buraya, buraya emniyet alabilir miyim? Lütfen.
Ali Özdemir diye bağır.
Buraya arkadaşım uzaklaş buradan.
Ali Özdemir diye bağır.
Arkadaşım buradan uzaklaş.
Bağırsana.
Canlı yayın yapalım. Uzaklaş.
Bağırsana Ali Özdemir gol diye.
Lütfen.
Gelsin diye bağır.
Arkadaşım sen güvenlik değil misin?
Bağır Ali Özdemir diye.
Sen güvenlik değil misin? Buraya polis, buraya polis istiyorum.
Bağırsana Ali Özdemir.
Buraya polis istiyorum.
Bağır Ali Özdemir. Ali Özdemir.
Arkadaşım alın bunu. Ya canlı yayın ya. Memur bey. Arkadaşlar şu, şu ya şunların sesini ya. Arkadaşım emniyet. Bakar mısın şuraya ya? Gelin buraya ya. Ne yapıyorsunuz siz ya? Arkadaşım canlı yayın yapamıyorum. Arkadaş fiziki müdahalede bulunuyor. Arkadaş fiziki müdahalede.